Çocukluğunu tanıyorum.
Vallahi doğru söylüyorsun abi. Biz kardeşiz. Annemle hepimiz kardeşiz. Doğru. Doğru, doğru söylüyor.
Para verdim aldın mı onu?
Evet abi verdi. Verdi tabii.
Ne kadar oldu?
O 30 sene verdi abi. Şimdi 30 sene verdi dediğim gibi.
Benim ismimi biliyor musun?
Ne yapsın?
İlyas Yılmaz
İlyas Ben söyleyeyim.
Yılmaz.
İlyas Yılmaz. Peki abi peki video açık bırakır mısın?
Çok uzun söyledim.
Açık bırak. Tamam. Açık bırakayım. Yılmaz, pardon.
İlyas Yılmaz.
Peki. Açık bırakır mı videoyu? Neydi?
Açık bırak diyor.
Bir de neydi? İlyas.
İlyas Yılmaz.
Ha. Peki açık bırak.
Açık bırak.
Peki açık bırak. Yılmaz
Öyle.
Yılmaz.
İlyas Yılmazer. İlyas.
Evet.
İlyas Yılmazer.
Tamam.
Ha.
İyi tamam. İyi tamam. İlyas Yılmazlar ne iş yapar? Buyur abi.
Ne iş yapıyor?
Ben video açık bırakmasın. Açık bırak. İlyas Yılmazlar ne iş yapar? Buyur abi. İlyas Yılmazlar ne iş yapar? Buyur abi.
Eski gazeteci.
Ha gazete nerede abi? Nerede gazete?
Mersin'de.
Anladım. Peki İlyas Bey, şimdi peki.
Şimdi şöyle bir de bakalım bize. OGN
Şimdi tamam. Tamam.
OGN kamera sistemleri.
Tamam peki İlyas tamam.
Söyle söyle.
O gene evet. Ben söyleyeyim. O gene kamera sistemi. O gene kamera sistemi. O gene kamera sistemi evet. İlyas Bey gazeteyi nerede bakıyorsun buyur abi? Gazete nerede bakıyorsun?
Nereden basıyorum?
Evet nerede?
Devlet basıyor İstanbul'da.
Tamam anladım. Orayı anladım ben anladım. Dükkanı tamam orayı anladım.
İstanbul'da.
Gazete dükkanı nerede?
Yaşat işareti.
Ha çarşıda mı? Şeyin orada mı peki? Özgür, Atlan Otel'in orada mı? Atlan Oteli.
Yaşat işareti.
Yaşat içi, ha tamam. Eski Lorkunlar anladım, Lorkunlar orada. Ha, tamam. Ben anladım.
Sen bana çok gelirdin. Bana çok gelirdin.
Anladım.
Ama tığ gibiydin o zaman, böyle daha sıkıldın.
Dediğim gibi o zaman vallahi dediğim gibi abi ben dediğim gibi zayıftım ben o zaman. Bana kilo aldım ben.
Zayıftın. Ama şu anda yine zayıflamışsın.
Gene göbek biraz düşüyor. Yalnız bu aralar ben bu aralar yemek çok yiyorum hava soğudu diye. Şu anda önümüz kış. Bu aralar yemek çok yiyorum. İstersen yemeği az yiyeyim ben.
Az değil.
Çok yediğim zaman göbek yapıyor. Bence doğru söylüyor. Fazla yemek iyi değil. Yemekte kalp krizi yedim değil mi abi şu olur. Boğulurum değil mi? Boğulurum nefes alamıyorum yemekten değil mi? Mesela 10 tane yiyeceğim yerde bir tane elim yeter. Mesela şöyle izledim mesela. Mesela 8 tane yerim ben. 8 tane tantuni yerim ben. Bir vallahi, ay vallahi.
Oo.
Bir oturursan 8 tane tantuni yerim ben. Vallahi yerim.
8 santim.
Vallahi yerim. Yerim ha.
Ha, kimin tantunisini yersin?
Vallahi.
Arkadaş kantin, arkadaş.
Yaşatacağım.
Anladım.
Arkadaş
Tamam anladım. Abi dediğim gibi ben dediğim gibi bir oturuşta dediğim gibi bir oturuşta ben 8 saat bir yerim ama ya, ben yanlış. Neden yanlış? Çünkü abi fazla yediği zaman buraya kalbe baskı yapır. Kalbi sıkıştırır, kalp pompalamıyor. Yapan kalp durdur. Ne oldu hadi gömün. Hadi öldüm. Hadi öldüm gömün. Yanlış. Ya, yanlış.
Gördün mü?
Allah kurtar beni. Allah kurtar. Allah'tan sigara kullanmıyorum. Sigara kullanmıyorum. Allah'tan ben sigara içiyorum. Allah'tan sigara içiyorum ben. Sigara aldım. Şeyim ben. Allah'tan sigara.
Şimdi 30 lira mı verdin sen?
İlyas Allah'tan ben sigara içiyorum.
30 lira aldın mı?
Böyle beyefendi ver.
Hani nerede para?
Bu beyefendi cebime böyle.
Göreyim.
Ya cebe girdi çıkarmam.
Göreyim ya.
Ya neyin çıkar?
Bir göreyim parayı.
Ya bu şey kalsın cebimden. Beyefendi verdi.
Verdin değil mi abi?
Verdi evet, verdi evet.
Ve elinde 30 lira duruyor da onun için.
Hayır verdi beyefendi verdi 30 sene verdi.
30 lira elinde duruyor adamın da onun için diyor.
Verdi. Beyefendi verdi.
İyi güzel olsun her şey. 30 lira mı verelim?
O bir abi.
30 lira mı verelim?
Sen ver, sevinirim vallahi.
Verir misin?
Sevinirim vallahi.
Bugün kaç lira gelirin var?
Söylemem. İçimde kalsın ya.
2000 lira mı?
2000 değil, söylemem diyorum, söylemem. Söylemem.
2000 lira, 2000 lira var mı?
Söyleme yok, o kadar yok. O kadar yok. O kadar yok.
Ya sadece buradan ben verdim 500 lira.
Nerede?
Burada oynarken taktım ya.
Ne zaman?
Burada türkü söylerken.
Şimdi yok ya.
Evet, Allah Allah söyle.
Ya.
Türkü söylerken taktım ama bu başı yanındaki biri çarptı orada.
Nerede ya?
Evet. Ama sen niye paranı toplayamıyorsun ki?
Ben çok şükür. Çok şükür. Abi şöyle
İlyas.
neydi? İlyas Bey. İlyas Bey. <clears throat> İlyas Bey. Aza kanaat etmeyen çok bulamaz. Bak bir daha söylüyorum.
Diyor.
Bak aza kanaat etmeyen çok bulamaz.
Dur, bir az verelim az.
Aza kanaat etmeyen çok bulamaz. Şükür et ki Allah versin. Şükür etmezse Allah vermez. Ama ya bak vermez.
Ben de doğru.
Şükür etmezse Allah vermez.
Doğru söylüyor.
Abi şükür etmezse Allah vermez.
Doğru söylüyor. Mehmet Baba saygılar.
Allah razı olsun. Abi sağ olasın.
Kendine iyi bak. Seni izliyorum ben.
Sağ ol Allah. Abi dediğim gibi şükür etmezse Allah vermez.
Kendine iyi bak. Saygılar da. Sen nereden tanıyorum ben?
Tanımıyorum tabii.
Aynı Mersinliyiz.
Aynen hepimiz, abi hepimiz insanız.
Ne iş yapıyorsunuz?
Hepimiz de insanız. Evet doğru, evet doğru, evet.
Aa, doğru.
Abi hepimiz de insanız.
Olur. Kolay gelsin diyorsun.
Hepimiz de insanız. Hepimiz de insanız.
Evet.
Bize Allah yarattı, hepimiz de insanız. Sen ben ayrımcılık yok yani.
Kuşu
Bu şey mi, Türk mü, Türk mü öyle bir şey, öyle bir dünya yok. Şey, ya bu Kürt mü, Türk mü öyle bir dünya yok. Hepimiz Türk, hepimiz Türk altında hepimiz kardeş.
kendine iyi bak.
Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok, öyle bir toplum da yok.
Saygılar.
Doğru mu? Ben nasıl konuşuyorum abi? Ben konuşmam nasıl?
Harika. Metin benim oğlum.
Doğru mu?
Seni seviyor.
Doğru tamam. Beni
Metin'e selam.
ben dedim.